Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam, haşa huzurunuzdan af diliyorum, böyle çirkin bir karikatür çizip peygamberimize benzeten adamın sonunu gördünüz değil mi? Cayır cayır yandı. Cayır cayır. Peki inim inim inlediği videoyu izlediniz mi? Onu göremediniz mi? Demek yok. Bana bir arkadaş attı da e, özel yani telefonuma attı. Yayınlanacak diyordu ama bilmiyorum. Demek yayınlamadılar mı? Böyle bağıra çağıra öldü böyle. O bağırdıkça benim içimin yağları eridi. O bağırdıkça böyle Allah dedim ya Rabbi. Allah ya Rabbi. Sıkışmış arabada böyle alttan arkadan kamyon, ben çok net gördüm yani çekimi. Bağırıyor böyle. Bağırıyor ama böyle. Yanıyor cayır cayır. Yani kazada ölmemiş. Hakikaten yanarak ölmüş. Bu yanarak öldüğü ateşi mumla arayacak. Gitti şimdi ya. Ah diyecek, keşke o kadarla yansaydın. Çok acelecisiniz. Çok acelecisiniz. Hemen istiyorsunuz ki dualar kabul olsun. Hemen istiyorsunuz ki musibetler düşmanlarımızın başına bir anda gelsin. Her şeyin bir vakti var. Musa aleyhisselam dua etti kurtar bizi diye Firavundan, değil mi? kırk yıl sonra. Tarihte sapmalar var rivayetlerde. Öyle hemen aynı gün kurtulmadı. Peygamber dua etti. Ya Rabbi bizi Firavun'un zulmünden kurtar dedi. Allah da kabul ettim duanı dedi. Yıllar sonra tecelli etti o kabul. Bu herif bu çizgileri çizene kadar o Efendimiz değil o. Çirkin, çirkin bir şey çizdi. Peygamberimize benzetmek istedi. Ama suratını gördünüz değil mi adamın? Resmini gördünüz değil mi canlısının? Tuvalet taşı gibi bir suratı var böyle. Ama bu yeni tuvalet değil. Siz bilmiyorum gençler bilir mi? Babaannelerin evinde var böyle. Çok çirkin böyle. Aynı ona benziyor herif. Kendini çizmiş. Sonu da böyle oldu işte. Elhamdülillah. Hoca ya diyor sen bir insanın diyor yanmasına diyor bu kadar sevindin mi? Vallahi sevindim. O adamın cayır cayır yanmasına sevindim. Sen kimsin lan peygamberimle benim oyun oynuyorsun? Efendim yanında iki tane de koruma polisi, onların günahı ne? Vallahi onlar Allah'ı anlasın. O da gavur değil mi? Fransız polisi değil miydi yani? İman etmiş mi? Müslümansa o şehit olmuş. Müslüman olsaydı o korur muydu peygambere küfreden adamı? Korumasaydı peygamber düşmanlığı. Allah'ın da bir hesabı var. Allah'ın da bir hesabı var. Unutmayın bunu. Bak ayeti kerimede ne diyor? Başka bir şey diyecektik. Bak bu sayfa. Estağfirullah. Ve kad mekaru mekrahum ve indallahi mekruhum. Onlar bir oyun yaparlar, düzen kurarlar. Ama onların kurdukları düzen Allah'ın katındadır ha. Yani Allah bilir. Allah'ın katındadır ne demek? Allah bilir. Allah bilir kardeşim. Bak namazda hocam nereye okudu bilmiyorum. Hafız değilim ama.
Ve mallahu bi gafilin amma ya'melun dediniz hocam. Allah yaptıklarınızdan ya'melun mu ta'melun mu? T mi Y mi? T. Yaptıklarınızdan habersiz değil diyor Allah. Şimdi namazda okudu hocam. Yaptıklarımızdan habersiz değil Allah. Müslümanların da habersiz değil. Gavurların mı habersiz olacak? Onları saldı mı? İşte günü geldi. Allah ibret-i alem için herkesin gözünün önünde Habibinin intikamını aldı. Neden? Allah'ın nasıl bir sıfatı var bir de? Züntikamdır Allah, züntikam. İntikamını aldı Allah. Hem de Allah intikam alanların en yücesidir. Aynı sayfada bak o ayet de geçiyor. Estağfirullah. فَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ مُخْلِفَ وَعْدِهِ رُسُلَهُ. Siz diyor yani Allah'ın peygamberlerine verdiği vaatten ihtilaf ettiğini, döndüğünü mü sanıyorsunuz? Sanmayın böyle bir şey. Allah peygamberlerine verdiği vaatten dönmedi. İnna Allâhe azizun. Allah çok yücedir, azizdir. Züntikamdır. İntikam alanların en yücesidir. Böyle aldı mı böyle alır. Daha bu basiti. Daha bunun ahirettesi var. Şimdi burada böyle. Cayır cayır gitti. Kabire girecek. Oh bir de orada. Ondan sonra kıyametten sonra kalkacak. Oh aynalı da orada. En güzeli orada işte.